Turkish Airlines EuroLeague'de yedinci haftada heyecan verici maçlar yaşanacak. Obradovic'in Partizan'ı iki ila dört, geçen haftanın son saniyedeki mağlubiyetine, arka arkaya dört galibiyet alarak yüksek uçan Fenerbahçe'yi beş ila bir Belgrad'da yenerek yanıt vermeyi planlıyor. Fenerbahçe diğer takımlardan daha az top kaybı yaparak maç başına on virgül üç top kaybı, verimli hücumla zafere ulaştı ve savunmada ligin en iyi top çalma oranını dört virgül sekiz yakaladı. Geçen hafta Bursa'da canlı izlediğim Fenerbahçe çok kapasiteli bir takım olmuş. Kadroya girmeyen beş ila altı oyuncunun yanına birkaç vasat oyuncu ekleyin, ligde şampiyonluğa rahat oynar. Savunmayı daha da geliştirebilirlerse bu sezon F dördün büyük adayı olurlar. Partizan maç başına seksen altı virgül iki sayı ve iki sayılık atış isabetinde yüzde altmış bir virgül sekiz ligin zirvesinde yer alıyor. Nunnally maç başına on iki nokta yedi sayıyla Partizan'ın skoruna liderlik ediyor. Şanslarının değişmesi gereken iki takımdan Efes iki ila dört, Žalgiris'i üç ila üç ağırlarken, her iki takım da son iki maçta mağlubiyet aldılar. Efes koçu Erdem Can'ın, takımının maç başına sadece yetmiş altı virgül üç sayı ortalaması ile ligdeki en kötü üçüncü takım olduğu gerçeğiyle, hücum yıldızları Larkin, Thompson ve Clyburn'un birlikte bir çıkış yolu bulması gerekiyor. Efes şu ana kadar üçlük atışlarda yüzde otuz üç ile oynuyor. Bir Micic kaybıyla bu kadar sıradan bir takıma nasıl dönüştüklerini irdelemek gerek, takımda düzen yok, kimin ne oynadığı belli değil, bu panik havası hiç iyiye işaret değil. Buna karşılık, Žalgiris, genç guard Giedraitis'in altıya yedilik olağanüstü isabeti de dahil olmak üzere yüzde kırk ikilik isabet oranıyla ligde lider durumda. Ancak Litvanya ekibinin son dört maçında en az seksen iki sayı atarken savunmayı sıkılaştırması gerekiyor, bu da Efes için iyi bir fırsat. Diğer maçlara göz atarsak, Dusko Ivanovic'in dramatik bir galibiyetle dönüşünü gerçekleştiren Baskonya iki ila dört, hala istikrar arayışında olan Olympiakos üç ila üç takımına karşı yeniden canlanışını devam ettirmeyi hedefleyecek. Manika'nın dönüşü, Baskonya'nın galibiyetinde kilit rol oynadı. Olympiakos'ta maç başı on üç sayıyla oynayan ve altı maçın beşinde çift haneli sayılar kaydeden eski Baskonya forveti Alec Peters oyunda kilit oyuncu durumunda. Milano, bir ila beş, sürpriz Valencia'yı, beş ila bir ile karşılaşacak. Milan'ın en çok asist yapan oyuncusunun maç başına sadece üç virgül yedi asist yapan Shields olması, koltuğu sarsılan Messina'nın dört maçlık yenilgi serisi sırasında akıcılık bulmakta ne kadar zorlandığını gösteriyor. Ligin zirvesindeki yenilgisiz lider Real Madrid beş ila sıfır, arka arkaya beş galibiyet alan ateşli Virtus'u beş ila bir ağırlıyor. Ekim M V P'si Virtus'tan Toko Shengelia, beklendiği gibi sakatlıktan dönerse dinamik Guerschon Yabusele ile korkunç bir hesaplaşmayla karşı karşıya kalacak. Alba'nın bir ila beş, Panathinaikos iki ila dört maçı iki takım yükseliş aradığı bir mücadele olacak. Geçen hafta Barcelona'ya yenilmesinin ardından Ergin Ataman'ın istikrar arayışındaki pahalı kadrosunun nasıl oynayacağı merak konusu.
Barcelona, beş ila bir, yeni koç Sfairopoulos'un ilk galibiyetini perçinleyen ve dört maçlık mağlubiyet serisine son veren Kızılyıldız'ın iki ila dört ziyaretiyle kendi evindeki rekorunu genişletmeye çalışacak. İspanyol takımı Kızılyıldız'a karşı iki bin on yediden bu yana üst üste dokuz galibiyet aldı. Fransız derbisinde A S V E L bir ila beş formda ev sahibi Monaco'ya dört ila iki karşı sezonun ilk galibiyetini aldıktan sonra bu maça çok asılacak. Maccabi üç ila iki, üst üste üç yenilgi alan Bayern iki ila dört ile Belgrad'daki Aleksandar Nikolic salonunda taraftarlar olmadan ilk iç saha maçına çıkacak.